Müslüm Baba'nın da bahsettiği o garibin yaktığı dünyaya, Gotham'dan yükselen ateşin tam ortasına dalmaya gidiyoruz. Huzurlarınızda Arthur Fleck, namı değer Joker. Alan Moore'un Killing Joke isimli çizgi romanından oldukça serbest bir şekilde uyarlanan ve Eylül ayında düzenlenen Venedik Film Festivali'nde Altın Ayı ödülüne layık görülen çizgi roman uyarlamalarından en iyi film olur ya söylemini refleks olarak beraberinde getiren Joker, paramparça ettiği rekorlar, yarattığı sükse ve düğünlerin yeni modası olacak kendine has dansıyla gündemden düşmüyor, düşemiyor. Herkesin birbirini kesmek için hazır kıta beklediği, yan kesicilerin, torbacıların, çek senet mafyasının cirit attığı Hürriyet Mahallesi görünümlü Gotham'da filizleniyor hikaye. Karanlık Gotham'ın pek de yiğit olmayan, itilip kakılan, kapı önüne koyulan, yürü git lan buradan denilen bir gencidir esasen Arthur.
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Joker de işte tam olarak bu dışlanmayı merkezine alır ve güler yüzlü, sempatik, neşeli Arthur'un çileden çıkışını ve nihayetinde de fıttırışını bizlere aktarır.
Manyak mısın sen be? Lan manyak! Manyak!
Ne güzel, tertemiz delirdi, çok da güzel delirdi derken sıradan bir kaybedenden Halil Sezai'ye evrilir Arthur. Arthur'un fıttırışıyla ona olan hayranlığımızın artması ve filme iki karış açık ağızlı eşlik etmemiz de aynı anda olur. Çünkü o artık Arthur Fleck değil, ezilenlerin gürsesi, mazlumların hürsesidir. Lan ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama... Evet, tebrikler, bildiniz. O artık Arthur değil, aynı zamanda Wayne ailesinin kabusu, Gotham'ın yeni umudu Joker'dir.
And people are starting to notice.
Sıfır yağ oranıyla gariplere yoldaş olan Joker, benzersiz kahkahasıyla da kulakların pasını silmeyi ihmal etmiyor. Tabi burada dosta güven, düşmana korku salan performansıyla karaktere hayat veren Joaquin Phoenix'e de ayakta alkışlamak gerekir.
And I'm such a pain in the ass. I cannot believe you put up with me. I'm so indebted to you.
Nitekim Joker'i bu kadar çok sevdiysek aslan payı da ona ait. Hele hele daha öncesinde Joker'i canlandıran Cesar Romero, Jack Nicholson, gönlümüzün baş tacı Heath Ledger, enteresan altın dişleriyle Jared Leto, Sermet Yeşil ve Mehmet Usta gibi büyük isimler varken bu performansa şapka çıkartılır.
Ne lan bu makyaj? Hı? Erkek adam makyaj yapar mı?
Yok abi, makyaj değil o ya.
Tabi bir filmden iyi olarak bahsediyorsak, hatta ötesine geçip müthiş, o neydi be, aman yarabbi gibi metiyeler düzüyorsak kocaman bir ekip işinden de söz etmek gerekir.
Bizde yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Buradan da ekibin başında bir Rıza Baba, Nuri Baba, hatta ve hatta Yunus Baba gibi arzı endam eden sevecen mi sevecen Todd Phillips'e değinmek gerekir. Kim ulan bu değişik mi diyorsunuz? Durun öyle peşin peşin hüküm vermeyin, hemen söyleyelim. Hani şu üç kafadarın aman sabahlar olmasın mottosuyla eğlenip felekten bir gece çaldıkları ve sabah olunca da ulan bize gece ne oldu ya nidasıyla hiçbir şey hatırlamadıkları meşhur Hangover üçlemesi var ya. Heh, işte onun yönetmeni. Ulan bizi resmen kandırmışlar ya. Hani komedi filmlerinin yönetmeni dram filmi çekemezdi? Nasıl çekiyor değil mi elin oğlu?
Not at the table, Carlos.
Joker tüm dramını, çilesini, acısını gülerken ağlayan, ağlarken gülen haleti ruhiyesiyle dışa vururken sinema tarihinin de başyapıtlarına selam çakmayı ihmal etmiyor tabii.
Gönderme var! Gönderme var! Selam çakmışlar!
İzlemesi en az adını söylemek kadar keyifli olan bir Kubrick başyapıtı Otomatik Portakal. Bir anarşizm sembolü olmasına rağmen anarşiden daha çok kapitalizmin simgesi haline alan ve maskeleri tüm oyuncakçılarda kapış kapış satılan V for Vendetta. Robert De Niro'nun bana mı dedin aslanım edasıyla tarihe adını altın harflerle yazdırdığı Taxi Driver. Marvel filmlerine sinema bu değil diyen ve Joker'i yönetmesi için gelen teklifi son anda reddeden Martin Scorsese'yi bile kendine hayran bırakarak "Üstadım herifler ne film yapmış be" yorumunu yaptıran ve dünyada ender görülen bir doğa olayı olarak neredeyse tüm sinema yazarlarının ortak beğenisine nail olan Joker'i beğenmeyelim de ne yapalım şimdi? Taşa mı dönelim?
Hamur gibi oldum vallahi.
Şiddete meyyali vallahi dertten olan ve action figürleri şimdiden yok satmaya başlayan Joker, defaatle kabul etmek gerekir ki günümüzün yeni fenomeni.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma.
Aklınızdaki tüm fenomenleri bir köşeye bırakın. Keza Joker ünlü olmak için şekilden şekile giren, herkesi mutlu etmek için pizza dilimi olmayı yeğleyen biri değil. O halkın sıkıştığı noktada imdada yetişen, ateşe verdiği dünyadan yeni umutlar filizlenmesine vesile olan ama aynı zamanda da kendi nefreti içinde kaybolmaya mahkum bir anti kahraman. Unutmamak gerekir ki nefret dönüp dolaşıp en büyük cezayı onu yaratana verir. Bakalım nefreti yaratanlar kendi cezalarıyla ne zaman yüzleşecekler?